Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda e, bir dalgıç oyunu yapacağız. Bakın dalgıçımızla deniz yıldızlarını toplayacağız. Köpek balığından kaçacağız arkadaşlar. E, ve kenarlara değmemeye çalışacağız. Şu anda e, dalgıcımın hareketi arkadaşlar devamlı. O sürekli kendisi hareket ediyor. Ben sadece yönlendirme yapıyorum. Deniz yıldızlarını topladığımızda puan kazanacağız. Kenarlara değdiğimizde de yine oyunu kaybedeceğiz. Kodlamaya başlayalım arkadaşlar. Kaydedelim, yeni proje açalım. Evet, önce sahnemizi ekleyelim arka plana. Arka plana arkadaşlar water yazdığımız zaman e, hepsi seçiliyken şunu ekleyeceğiz. Kuklalara geliyorum. Pandamızı siliyoruz. Burada arkadaşlar e, shark yazarak yine hepsinde köpek balığımızı ekleyebiliriz. Diver yazarsak, aratırsak iki tane dalgıç var. Siz istediğiniz, istediğinizi ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben şunu ekliyorum. Bir de e, Starfish diye aratalım. Şunu almıştım ben. Yine siz istediğiniz birini seçin arkadaşlar. Şimdi burada önce şu dalgıçtan başlayalım arkadaşlar. Bunun e, şeyini yapalım, kodlamasını yapalım. Olaylara geliyorum. E, tıkladığımda önce büyüklüğünü ayarlayayım. E, <clears throat> boyunu yüzde yetmiş olarak değiştireyim. Bir de şöyle yaklaştırayım, kodlar gözüksün size. Bakın tıkladığımızda yüzde seksen yapalım. yüzde seksen olarak ayarladım. Şimdi arkadaşlar bakın sürekli devam edecek. Önce onu bir ayarlayalım. Biz sadece yönlendirme yapacağız. Diğer videolara göre biraz farklı bir hareket olacak. Şimdi sürekli e, mesela beş adım gitsin. Çalıştırıyorum. Bu hareketini sürekli yapıyor. Burada yukarıya bastığımda yukarıya yönlenecek. Aşağıya bastığımda aşağı yönlenecek. Şimdi bu hareketleri yaparken de dönüş tarzını sağ ve sol olarak yapacağım arkadaşlar. E, şurayı değiştirelim. Dönüş tarzı sadece sağ sol olsun. E, takla atmasın yani şunu göstereyim, yönü göstereyim şöyle. Şu olmasın, sadece şu olsun. Sadece bu şekilde ayarladım. Şimdi olaylara geliyorum. Yukarı tuşa bastığımda sadece değiştirmem gereken şey arkadaşlar yönü. Şu yöne yönelsin istiyorum. Zaten sürekli hareket ediyor bakın. Görüyor musunuz? Yukarı doğru yaptım. Zaten e, sürekli hareket edecek. Aynısını bunu kopyalayalım. Aşağı içinde yapalım.
Bakın böyle. Bu sefer aşağı oka bastığımda da yönü aşağıya gelsin. Çalıştırıyorum. Bakın aşağıya. Ben artık basmıyorum. Parmağımı çektim. Bu sürekli hareket yapıyor. Ben sadece yönlendiriyorum arkadaşlar. Bir kere tıklıyorum ve yönünü değiştiriyorum. Bu tür oyunlar çok uçak oyunlarında falan kullanılır. Biz bir de şimdi bunu sağ ve sol için yapacağız. Yine şuradan isterseniz kopyalayarak gidebilirsiniz. Ben ara ara <clears throat> kodlar görmeniz için tekrar tekrar alıyorum. Sağ oka bastığımda bu sefer de sağa yönelsin. E, kopyalayalım. Bir de bu kopyalayarak yapalım. Sol oka bastığımda arkadaşlar bakın şuradan bu sefer sola yönelsin. Şimdi çalıştırıyorum. Bakın. Yukarı, aşağı, sağa, sola. Ben sadece yönlendirmiş oluyorum. Burada e, tek yaptığım yönlendirmek. O kendi sürekli hareket edecek zaten. Sadece şunu kontrol edeceğiz arkadaşlar. Kenara geldiğinde, kenara değdiğinde oyunu durduracağız. Bunu ayarlayalım. Şöyle yapalım. Şurada görelim bunu. Hatta bunu da şöyle alta alayım. Biraz da küçülteyim gözüksün. Bir eğer ise alıyorum arkadaşlar. Kenara değdiğini kontrol edeceğim. Bakın şu hareketteki kenara geldiyse sek komutunu kullanamam. Burada oyunu durduracağım. Fare okuna değdi mi aldım. Burada kenar. Kenara değdiyse kontrolden e, durdur tümü diyorum. Bu şekilde. Bir de arkadaşlar başlangıçta şu sıfıra sıfır noktasında başlatalım. Mesela başlattım, burada başlayacağı için bakın kenara değecek ve oyun sürekli bitecek. Rastgele bir konumda başlatabiliriz. Ee, ya da ortada da başlatabiliriz. Bu size kalmış. Ama rastgele bir konumda başlattığımızda yine kenarlarda başlayabilir. O yüzden ben şöyle ayarlamaları yaptıktan sonra sıfıra sıfır konumda ilk başlangıcı burası belirliyorum. Bakın başlattım. Bu şekilde sağ, sol, yukarı, aşağı. Kenara değdiğimizde de dalgıcımız duruyor. Şimdi arkadaşlar e, deniz yıldızının komutlarına geçelim. Tıkladığımız zaman e, bunun da boyutunu bir ayarlayalım. Mesela kırk yapalım, çok büyük olmasın. Görelim. Bakın bu şekilde. E, sürekli hareket edecek yine. Buradan sürekli tekrarlayı alıyorum. Biraz daha yavaş hareket etsin. üç adım gitsin. Bu yakalayabilsin. Şimdi bu hareketi sırasında arkadaşlar yapacağımız şey şu. Bunu rastgele hareket ettireceğiz. Ve hiçbir tarafa dönsün istemiyorum. Bu yüzden bunun hareketinde dönüş tarzını sıfır yapıyorum. Hiç dönmesin diyorum. Şimdi rastgele hareketi yaparken aynı blok kullanmayacağız. Bunu daha önceki videolarımızda yapmıştık. Şunu yapıyorum bakın, çok basit aslında. Sürekli döndüreceğim bunu.
Sürekli döndüreceğim. Ancak bu dönüş açısını işlemlerden rastgele yapacağım arkadaşlar. bir ile üç yüz altmış derece diyelim. Ee, ve burada döndüğü zaman bir süre beklesin. Yoksa sürekli dönmeye başlar. Bakın. Şimdi artık nereye gideceğini e, bilmiyoruz. Tabii de şu dalgıcımı ben değmeyecek şekilde ayarlayayım. Bir de kenara geldiğinde de yine seksin arkadaşlar bu deniz yıldızımız. Bunu da ekleyelim. Şuraya ekleyelim. üç adım gitti. Buraya ekleyelim. Evet, bu şekilde ayarlayalım. Bakın çalıştırayım şimdi. Ben bunu oynatırken görün. Deniz yıldızı rastgele ne tarafa gideceğini bilmiyoruz. Dönüşler yapıyor. Bu şekilde deniz yıldızının hareketini verdik. Şimdi deniz yıldızını topladığımız zaman puan alacağız arkadaşlar. Bakın şöyle yapalım. Bunu şu kenara çekeyim. Bir değişken oluşturalım. Puan değişkeni. Şöyle yapalım. Ee, şimdi şu hareket kısmını arkadaşlar Shark'a da ben bir göndereyim. Aynı komutları yazmak istemiyorum. Bakın nasıl kopyalayacağımızı görelim. Sonra devam edelim. Yani Shark'ın hareketi aslında deniz yıldızının hareketiyle aynı olacak. Rastgele olacak. O yüzden bakın şunları küçültüyorum. İyi izleyin kopyalamayı, kod kopyalamayı. Şunu aldım. Shark'a götürdüm. Bakın bu sallanması gerekiyor. Sallandı, bıraktım arkadaşlar. Bunu götürdüm. Sallandı, bıraktım. Şimdi Shark'ta da aynı kodlar geldi. Tekrar şöyle kodları normale biraz yaklaştırayım, çevireyim. Bunu kopyalayayım ki sonra bir de Shark için ayrıca yazmak zorunda kalmayayım. Bakın Shark da kendi hareketini yapıyor. Sadece onun boyutunu değiştirelim. Bir de dönüş tarzını sağa sola yapalım. Bakın Shark da rastgele dönüşünü yapıyor. Deniz yıldızı. Yani hareket kodlarını bitirdikten sonra kodları kopyaladım. İsterseniz en sonunda bir ekran görüntüsü alıp kodları yazabilirsiniz. Şimdi deniz yıldızına tekrar geliyorum. Artık devam edeceğim. Hareketini verdim. Şimdi istediğim şu deniz yıldızına arkadaşlar dokunduğumuz zaman puan almamız lazım. Yani dalgıçta onu yakaladığımızda puan almamız gerekiyor. Deniz yıldızında şu kısımda sürekli tekrarların içinde bir kontrol oluşturuyorum. Diyorum ki eğer ise diyorum. Yine algılamaya geliyorum. Değdi mi? Ee, neye değdi mi? Burada kontrol edeceğim diver. Diver'a değiyorsa e, bunu gizleyeceğim. Sonra değişken değerimi bir arttıracağım arkadaşlar. Puan değişkenini bir arttıracağım. Ve rastgele bir yere göndereyim bunu.
E, fare okuna git değil de bunu alıyorum. Rastgele bir konuma gönderiyorum. Bakın gizledim. E, değerini değiştirdim. Rastgele bir konuma gönderdim ve e, bir saniyede bekleme koyayım arkadaşlar ve en sonunda bir saniye sonra da gözüksün, yeniden gelsin ekrana. Bunları kullanmıştık. Şurası önemli bakın. Gizle, puanı bir değiştir, rastgele bir yere git, bekle ve tekrar geri gel. Tabi bunları yaptığımız için şunu düzeltmemiz lazım. Puanı başlangıçta sıfırlamamız lazım ve deniz yıldızını başlangıçta görünür yapmamız lazım arkadaşlar. Çünkü yediğimiz zaman oyun bitebilir. Bu sefer gelmez. Ee, böyle en sonda görünür yapalım. Başa koysam da çok sorun değildi. Bakın şimdi deneyelim. Deniz yıldızını yakalıyorum. Bir kenara değdim. Oyun durdu. Bakın tekrar yakaladım deniz yıldızını. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Ee, ne yaptık? Deniz yıldızlarını topladık. Şimdi shark değdiğimizde oyunu sonlandıracak shark'a değdiğimizde onun kodlarına geliyorum. Şu kısmı arkadaşlar bakın, eğer deniz yıldızının tamamını yazıp kopyalasaydım şu kısımda oraya gitmiş olacaktı. Ben önce kopyalamamın sebebi bu kodları almamaktı. Şimdi sharklara, shark'a geliyorum. Şu hareket kısmı, yani hareketi bu şekilde yaptık aslında. Rastgele hareket kısmıydı. Ee, burada kontrol oluşturuyorum artık. Diyorum ki bir eğer ise alıyorum. Eğer e, diver'a değiyorsa algılamaya geliyorum. Bakın fare okuna değdi. Diver'a değiyorsa e, oyunu durdur tümü diyorum arkadaşlar. Dur. Hepsi diyorum. Şimdi çalıştıralım. Bir de arkadaşlar şuna da dikkat edelim. Yan yana başlamasınlar diye bittiği zaman, gerçi bu sıfıra sıfıra gelecek ama yine de biz shark'ın başlangıç konumunu rastgele verelim. Yani şurada bakın fare okuna git değil de bunu alalım. Rastgele bir yere git diyelim. Başlatalım. Şimdi puanımızı alıyoruz. Puan sıfırlandı bu arada. Dikkat edin ona. Bakın shark yakaladı. Yine oyun bitti. Tekrar başlattım. Kenara değdim. Oyun bitti. Bu şekilde deniz yıldızı toplama oyunu yapmış olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.